Evet gençler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Ferdi arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 5 vs tek oynayacağım. Şurada bir adam var abi. Tamam güzel. Bunu öldürdüm abi. Şunu al abi. Yani benim öldüreceğim adamların hepsi burada. Bakalım pusarak musarak alabilecek miyiz? Abi şunu şuraya al o zaman. Oğlum bunlar nerede lan? Evet.
İki kişi.
Şimdiden iki kişiyi vurdum abi. Onun arkadaşları var ama. Canımızı azaltmadan şuradan aşağı hoplayalım. Bakalım bu adamda neler varmış.
Üç kişi.
Arkadaşını vurdum abi. Ama bunların bir arkadaşı daha var büyük ihtimalle. Aynen o şekilde abi. Şunu alalım. Bunların bir arkadaşı daha olabilir abi. Yani %90 bunların bir arkadaşı daha var. Şuradan şu 5 arattan bir tane daha alalım. Şu an abi şantiyedeyiz. Tam ortasındayız alanın ama bunların bence bir arkadaşı daha var kankam. Dur bakalım abi. Yani şu an bizim takım GG oldu. Yani zaten hepsi başka bir yere gittim işte. Ben kaldım yani burada tek olarak. Bakalım. Bu arada adrenalinimiz falan var mı ya? Bak bizim adrenalinimiz yokmuş abi. O zaman şundan bırakacağım abi. Şunu alacağım. Çünkü adrenalin olmayınca bayağı bir sıkıntı. Ekstra çantalarımız bitmiş bu arada. Hani ben vardır diye direkt girdim ama oyuna. Neyse yapacak bir şey yok abi. Ekstrasız mı ekstrasız devam edeceğiz. Yalnız bunlar da bir kişi bir kişi değildi ya. Çok da abi. Yani gibime geliyor ama dur bakalım. Şöyle bir duralım abi. Ama benim sniper'ım yok. Aha. Sen şaka yapıyorsun.
Kar 98 de vermezsin ki reis. Şu an 3 kilimiz var abi temizinden. Orada mermi var. Ya mermiye ihtiyacım yok şu an ama dur bakalım. Kar 98 verdi. Biz şöyle bir tepeye doğru çıkalım abi. Biraz daha böyle açığa doğru gidelim. Şimdi aşkım gelecektir bir tane. Ama tek olmam biraz sıkıntı ya. Abi ne yapacağım bilmiyorum. Hop baba. Baba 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 sen. Lan dur lan 2 dakika. Nasıl lan?
Kasap.
Kankam. Şurada adam var abi. Şuna sıkacak büyük ihtimalle. Aynen. Ben şuna bir bakayım abi drop'a. Gerçi drop'a ben niye bakıyorum abi? Gidelim ben dur ya. Ben ne yapıyorum? Drop'a niye bakıyorum? Zaten Kar 98'im var. Askeri yelek var mıydı bilmiyorum ama neyse boş ver ya. Boş ver abi askeri yelek falan filan. Boş ver, askeri yelekle işimiz yok ama şu adam biraz sıkıntılı ya. O adam bence bunun arkadaşıydı abi. Neyse abi şöyle tepeye doğru bir çıkalım. Abicim inşallah maçı alabiliriz gibi miyiz bilmiyorum. Alır mıyız alamayız mıyız bilmiyorum yani. İnşallah alırız ya. Biraz daha böyle sanki biraz daha geri planda oynayacağım abi. Çünkü rush atarsam sıkıntı. Teker teker indireceğim milleti sniper'la uzaktan. AFK mı la o? Aynen o AFK'ymış abi.
Seri katil.
Şimdi buradan bir yerden birisi sıkıyordu. Şuradan bir yerden mi sıkıyor abi? Nereden sıkıyordu abi o adam? Bir yerden sıkıyorlardı ama takır takır. Aha.
Seri katil. Keskin nişancı.
Orada el patron var abi. Kankam sen ben oradan. Ah be o. Şunu bir giy abi. Abi yalnız şu an üzerime rushlayacaklar millet. Şu an bana doğru gelecekler abi. Ben tek kişiyim ya. Ne yapacağım ki? Joy Prophet değiliz ki adam bırak. Şunu buraya lootla abi. Abi bir ihtimal. Şunu zırhı pert abi.
O ölür abi birazdan orada. Büyük ihtimalle. İnşallah ölür. Kaçtık abi şöyle bir. Geri çekildim abi. Şunu bir bas abi. Buraya doğru geri çekildim ama.
Seri katil.
Güzel. Abi böyle geri çekilirseniz eğer. Hani her zaman rush atmayın abi. Atın da yani. Yani tek tek aldığınız zaman ben şu an kazanmaya oynayacağım. Ah be. Adamı kaçırdık ya. O HS niye atmadım ki ben ona ya? Yanlış yaptım abi. Ben ona HS atmakla atmamakla yanlış yaptım ama. O adam oraya he. O adam arkalayabilir miyim acaba abi? Yani acaba buna değer mi bilmiyorum ki. Aha şurada bir tane Elena bacı var. Ah be. Onu da zırhını aldım abi. Buradan oynayacağım biraz. Kankam o ne yaptı orada ya? Bu adam ne yaptı abi orada? Açıyor mu? O adam korktu bence abi. O adam açıyor mu yoksa arka? Ya abi bu nasıl bir şeydir ya? Adamın zırhını yine kırdım abi. Ama o adam bu gelecek abi. Ne yapıyor lan bu?
Seri katil.
Manyak mı ne? Abi şuraya doğru. Ha? Kral var orada bir tane. Lütfen beni görme. Biraz sakin oynuyorum abi. Maç alabilmek için. Ha, pusarak da diyebilirsiniz. Abi şunu bas hemen. Üstümde adam.
Bence bu adamı alırım abi. Dur bakalım. Aa. Abi öldüm. Bu şekilde video oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlarım. Hoşça kalın.